Me-Ka Mobilya'dan herkese selamünaleyküm. Bugün yeni bir projeyle karşınızdayız. Mustafa ve Mehtap çiftinin yeni bebekleri olacak. Bugün bu projede bebeğimiz için yaptığımız odayı sizlere tanıtacağız. Yavaş yavaş neler yaptığımızdan bahsedelim. Burada böyle bir 4 çekmeceli şifonyerimiz var. Ürünümüz tamamen %100 MDF, birinci sınıf işlemedir. Kalın PVC çekilmiş, membran baskı dediğimiz baskı yapılmıştır. Soft beyaz malzeme kullanıldı. Kulp detayları, ayak detayları, şifonyeri modeli tamamen müşterimizin tercihi. Tabi burada ölçü detayını da biz özel siparişe girdiği için böyle bir etejeri veya şifonyeri dışarıdan müşterilerimizin temin etmesi mümkün değil. Genelde daha standart ölçülerde 80-90 santim gibi yapılıyor. Biz buraya yerine göre gayet geniş geniş bir şifonyer yaptık. Üstünde de bebeğimizin altını değiştirmek için bir kullanım alanı düşündük buraya. Yine çekmecelerimiz bu şekilde, yine amortisörlü, içleri gördüğünüz gibi derin. Burada iki bölme olarak kullanmak istedi müşterimiz, sağ sol ayırmak istedi. Burayı bir şekilde sağlı sollu olarak ikiye ayırdık. Amortisörlü bir şekilde çarpma yapmadan kapanır. Kulp detaylarımız tamamen ahşap, ayak detaylarımız ahşap. Dediğim gibi renk detaylarını ve model detaylarını müşterimizin rengine göre hareket ediyoruz. CNC bir işçilik var gördüğünüz üzere, tamamen CNC ile oyma yapıyoruz. Daha sonrasında üstüne isterseniz membran kaplama, isterseniz lake boyama yapıp bitiriyoruz bu şekilde. Buraya geldiğimizde yatağımız var. Burada müşterimiz, tabii biz bu ürünü ileriye dönük, yani bebeğimiz için yaptık ama hem doğduğunda hem büyüdüğünde kullanabilmesi için yatağımızı yetişkine göre, gence göre tasarladık. Yatağımız tamamen ahşap dediğimiz bildiğimiz ağaç. Yani bazı X firmalar ahşap diye tanıtıyorlar. Normal MDF de ahşap gibi yorumlanıyor ama burada gördüğünüz gibi kalınlığından malzemenin orijinal ağaç. Ağacın üstüne lake boyama yaptık. Kenarlarını şöyle kırarak bebeğimizin şu olduğu için kesinlikle vurma çarpma yaptığında herhangi bir zarar görmemesi için %100 birinci sınıf ağaç kullanıldı. Sonrasında boyama yapıldı. Altında da böyle yine misafiri vesaire geldiğinde yavrulu yatağımız var. Tamamen bu şekilde açılıp yatağa da dönüşüyor. Burada çift yönlü çalışıldı. Gardırop ve şifonyerde membran uygulaması. Yatakta bu tarz yerlerde membranı kullanamayacağımız için hem daha uzun ömürlü olması açısından ahşaba yöneldik. Arkaya da böyle bir kaplama alanı yapıldı. Bu tarafa geldiğimizde yine yerine göre ölçüsünü müşterimizle beraber istişare yaptık. Odaya göre nereye ne koyarız. Buraya dolabı konumlandırdık. %100 MDF yine CNC işçilik bir taraması var. Kulp detayları, ayak detayları müşterimizin istediği gibi yapıldı. Burada böyle açtığımız zaman raf alanı var. Stoklama alanı. Gördüğünüz gibi dolu dolu raflarımız. Yine bu taraftaki alana geldiğimiz zaman böyle bir ledli askımız var. Çekmece alanımız var 3 tane. Burayı müşterimiz özellikle cam kullanmak istedi dekoratif olması açısından. Rafa cam açtık. Yine altında da çekmece olarak çekip kullanabileceği bir alan var burada.
Eşyalarını stoklayabileceği gizli çekmeceler kullandık burada. Yine burasını güzel bir camlı detay uygulaması yaparak orijinal bir görüntü verdik. İlk etapta gördüğünüz üzere buraya iki askı bağlıyoruz. Çocuğumuz daha yeni doğacağı için ileriye dönük aradaki askıyı iptal edip daha yetişkin olarak kullanılacak. Yani bu teknik detayları mağazalarda değil de bizim gibi üretim firmalarından alınırsa istediğimiz gibi şekillendirme yaparız. Raf detayları, ölçü detayları, yüksekliği. Yine CNC bir tarama yapılıp üstüne uygulama yapıldı. Şimdi güzel bir taş detayımız var. Ayaklarımız yine ahşap, kulplar yine aynı şekilde. Çiftimiz çocuklarını sağlıklı, sıhhatli kucaklarına alsınlar inşallah. Biz Me-Ka Mobilya olarak gelin sizin evinizin herhangi bir köşesinde sizin arzu ettiğiniz herhangi bir öneri sınırı olmadan, rengi, modeli, tasarımı, detayların sınırı olmadan beraber istişare yapıp devam edelim. Meka Mobilya'dan herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz. Saygılarla.